Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu videomuzda İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok güzel bir duasını seslendireceğiz. Bugün Zilkade ayının on dokuzuncu günü ve bu gece yirminci gecesi arkadaşlar. Çok önemli bir gece. Son on gününün ilk gecesi diyebiliriz. Yani son on güne giriyoruz. Rabbim Zilkade ayını hakkıyla idrak edebilenlerden eylesin cümlemizi. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen duamıza geçiyoruz. Amin. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve benim haramlara olan isteğimi kır, günahlara olan ihtirasımı öldür. Beni mümin ve Müslüman erkek ve kadınlara eziyet etmekten alıkoy. Allah'ım, yasakladığın halde bana kötü bir laf eden, men ettiğin halde bana saygısızlık yapan, sonra da benden helallik almadan ölüp giden ya da halen hayatta olan kullarına bana yaptıkları kötülüklerini bağışla. Beni incittikleri için onları cezalandırma. Hakkımda işledikleri günahları onlara bildirme. Benim yüzümden kazandıkları suçlardan dolayı onları rüsva etme. Benim onları böylesine cömertçe affetmemi ve karşılık beklemeden kendilerine verdiğim bu sadakayı sadaka verenlerin en temiz sadakalarından ve sana yaklaşma çabasında olanların en üstün bağışlarından kıl ya Rabbi. Onları affetmeme karşılık sen de beni affet. Onlar için yalvarışıma karşılık sen de bana acı. Böylece fazlınla hepimiz mutluluğu yakalayalım, nimetinle kurtuluşa erişelim. Allah'ım Muhammed aleyhisselam ve aline salat eyle ve zarar verdiğim veya incittiğim, zulmettiğim veya zulme uğramasına sebep olduğum ve böylece hakkını zayi ettiğim veya hakkını almasına engel olduğum kullarını bol ihsanınla benden razı et ve eksiksiz olarak katından haklarını ver ya Rabbi. Sonra da beni hükmünü gerektirecek durumdan koru, adaletinin gerektirdiği cezadan kurtar. Çünkü senin cezalandırmana tahammül edecek, gazabına dayanacak gücüm ve takatim yoktur. Eğer beni hak üzere cezalandıracak olursan helak olurum. Rahmetine bürümeyecek olursan bedbaht olurum ya Rabbi.
Allah'ım, ey mabudum, senden bir şey hibe etmeni istiyorum ki onu vermek senden bir şey eksiltmez. Senden bir şeyi kaldırmanı istiyorum ki onu kaldırmak sana güç değildir. İlahi, senden nefsimi bana hibe etmeni istiyorum. Çünkü sen onu kendinden bir kötülüğü def etmek veya kendine bir yarar elde etmek için yaratmadın. Onu yarattın ki böyle bir şeye gücün olduğunu gösteresin, benzerini yaratabileceğini kanıtlayasın ve senden taşıması bana çok güç olan günahlarımı kaldırmanı istiyor, ağırlığı altında ezildiğim sürçmelerime karşı yardımını diliyorum. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve zulmüne rağmen nefsimi bana hibe et ya Rabbi. Ve rahmetinle ağır yükümü kaldır. Çünkü şu bir gerçek ki rahmetin nice kötülere ulaşmış, affın nice zalimleri kapsamına almıştır. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve beni affınla suçluların düştüğü yerden kaldırdığın, günahkarların düştüğü bataklıktan kurtardığın kimselerin örneği kıl. Onlar gibi ben de gazabının esaretinden, adaletinin rehineliğinden kurtulan affının ve ihsanının azatlısı olayım. Ey Rabbim, eğer bunu yapsan azabını hak ettiğini inkar etmeyen, cezalandırmanı gerektiren işlerden yana kendini temize çıkarmayan birine yapmış olursun. İlahi, eğer bunu yapsan senden korkusu sana ümidinden çok olan, kurtuluştan yana ümitsizliği, kurtuluşa olan ümidinden güçlü olan birine yapmış olursun. Ümitsizliği rahmetine ümidi olmadığından, ümidi de kendini aldattığından değil, kötülüklerinin arasında iyiliklerinin az olduğundan ve hiçbir günahı için geçerli bir mazereti olmadığındandır. Sen ise ey Rabbim, doğruların rahmetine bakarak aldanmayacağı, günahkarların gazabına bakarak ümitsizliğe kapılmayacağı yüce Rab'sin ki, ihsanı kimseden esirgemez, hakkını da kimseden tam olarak almazsın. Anın tüm anılardan yücedir. İsimlerin, soyluların onlarla adlandırılmasından çok daha kutsaldır. Nimetlerin tüm yaratıklar için yayılmıştır. Şu halde bütün bunların övgüsü senindir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ya Rabbi, duamıza amin diyen bütün aziz kardeşlerimizin dualarına icabet et. Bütün dualarını kabul buyur ya Rabbi.
Ya Rabbi, dua edenlerin, duamıza amin diyenlerin, hepimizin geçmişleri arasında kabir sıkıntısı yaşayanlar var ise, kabir azabı çekenler var ise sen onların sıkıntılarını bertaraf eyle, kabir azaplarını sona erdir ya Rabbi. Şu mübarek cuma gecesi hürmetine hepimizi ve tüm geçmişlerimizi affet, onları cennet bahçelerinden bir bahçe olan kabirlerinde misafir eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, son nefesimizde senin ismini anarak, senin ismini ana ana ruhumuzu sana teslim etmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sana el açan ve senden af dileyen bütün kulların günahlarını affet, onları içinde bulundukları sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. Dünya üzerindeki bütün Müslüman kardeşlerimizin bütün sıkıntılarını bertaraf et. İslam alemindeki kardeşliği güçlendir, kardeşliğimizi kuvvetlendir ve İslam birliğinin dünyaya hakim oluşunu, hakim olmasını nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan yine muhteşem bir duaydı. Sizler de duamıza amin dediniz dinlerken. İnşallah yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok makbule geçer. Dualarımız daha da makbul olur. Makbul bir hal alır inşallah. Bu çok önemli arkadaşlar. Dualara e, iştirak edelim, aminlerinizle iştirak edin inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza henüz abone olmayan kardeşlerimiz varsa hemen abone olsunlar. Çünkü abone olmak ücretsizdir. Bazı kardeşler soruyorlar abone olmak ücretli mi diye. Hayır, tabii ki de. Ve kanalımıza farklı farklı destek yolları var. Kanalımızın daha iyi bir noktaya gelmesini istiyorsanız eğer yorum kısmında süper teşekkür yorumlarıyla da kanalımıza destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Cuma gecemiz mübarek olsun. Cumamız mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun ve selam.